Günaydın arkadaşlar. İş yerine geldim. Bugün benimle birlikte çalışacaksınız. Size neler yaptığımı falan hep göstereceğim iş yerinde. Bir önceki videolarda kısa kısa gösteriyordum ama bugün gerçekten her şeyi göstereceğim. <laughs> Evet, ekmekler geldi. Bu arada bilmeyenler için organik bir markette çalışıyorum. Şöyle bir market. Küçük bir market. Her şey organik. Ben de ekmek bölümünde duruyorum genellikle. Şöyle. Burayı halledeceğiz bugün birlikte. Şurada hemen yeni indirimler yazıyor. Çünkü çarşambadan çarşambaya yeni indirimler başlıyor bizde. Bu ekmekler indirimde ve bu brownie'ler. Ekmekler her gün böyle geliyor. Bu şekilde. Ve burada bir kutu var. Bunun içinde de buzluğa girecek olanlar giriyor. Bunun içerisinde şu an brownie var ve kruvasan galiba. Bakayım. Evet, bu şekilde. Buz donmuyor çünkü böyle özel bir buz. Bunları birazdan aşağı getireceğim. Şunları halledeceğim. İki tür ekmeğimiz var bizim. Hem ekşi mayalı ekmek hem normal ekmek. Bazıları fırına giriyor, bazıları girmiyor. O yüzden onları şimdi ayarlayacağım. Bakınız, böyle özel üçgen ekmeğimiz var. Şöyle. Bu da kuru yemişli ve üzümlü. Evet, fırını açalım. Evet, burası şu an aşırı karışık. Hep böyle oluyor. <laughs> Bunlar indirimde olan ekmekler. Onları birazdan ön tarafa dizeceğim. Şuraya. Şu an burası bomboş ama birazdan hep ekmek olacak. Ve burada tatlı bölümümüz var. Onları da halledeceğim. Ve şimdi buzluğa geldik arkadaşlar.
Burada tatlılar, küçük ekmekler falan var. Dondurma, buzluk ürünleri de var. Şimdi bunları dizeceğim. Sonra da gerekli olan ekmekleri falan alacağım. Burada hazırlanmışlar. İyi bari. Bakayım. Evet, iyi. Brownie'leri çıkardım. Onları birazdan paketleyeceğim. Şimdi bir yukarıya çıkalım. Burası kantinimiz arkadaşlar. Çok küçük bir kantinimiz var. Burada masada olan şeyleri eve getirebilirsin. Orada olan şeyleri de eve getirebilirsin. Evet, orada şaraplar var. <laughs> Ve buradaki şeyleri de. Ya bunlar tarihi geçmiş ama yakın zamanda tarihi geçti. Hani hemen bozulmuyor bazı şeyler. Orada da var bir şeyler. Öyle burada da dolabımız var. Burada da bunları da eve getirebilirsin ya da işte aran varsa aranda yiyebilirsin. Şimdi üstümü değişeceğim. Sonra tatlıları halledeceğiz birlikte. Büyük ekmekleri hep fırına verdim. Küçük ekmekleri ayarladım. Aşağıda göstereceğim. Ve yine buzluktayım. Şimdi liste yaptım. Tatlı listesi. Bunlar eksik. O yüzden bunları şimdi alacağım buradan. Ve tekrar yukarıya çıkacağım. Şu dondurmaları yanlış sipariş vermişler. Bunları eve getirebiliriz. Yukarıya koymam lazım aslında personel, yani kantine koymam lazım ama hep unutuyorum. Şöyle Magnum gibi ama sağlıklı versiyonu. Şunlara bakın, çok tatlı. Donuyorum burada. Çok soğuk. Başka. Şu pastalar çok tatlı. Bu havuçlu. Bu da elmalı. Böyle. Bunlar çok sağlıklı. Hiç şeker falan yok içlerinde. Aa, bunu sipariş vermem lazım. Bu bitti. Yaban mersinli muffin. Şimdi normalde buna bakan arkadaş tatile gitti. O yüzden sipariş falan vermiyorum. Bu da frambuazlı muffin. Bunu koyalım. Ve şu sağlıklı barlardan lazımdı. Limonlusu, kakao ve orman meyveli. Her şeyi aldım mı? Evet, aldım. Şöyle. Bu yosunlu bir ekmek. Hiç güzel değil ama. Her şeyi dizdim. Şimdi bu ekmekler fırına girmeyen ekmekler. Şimdi bunları keseceğim. Bu en büyük ekmeğimiz. Bunu böyle satıyoruz. Yani yarım halinde.
İki çeşit brownie var arkadaşlar. Bu normal ve bu da vegan. Hem vegan etiketi hem indirim etiketi yapıştırdım üstüne. Ekmek bölümünde çalıştığım için hijyen çok önemli. O yüzden sürekli ellerimi yıkıyorum. Şimdi bu küçük ekmekleri paketliyorum. Şunları paketleyeceğim. Kruvasanlar. Küçük kruvasan var ve böyle büyük bir tane var. Evet, şu an market bomboş. Size neler sattığımızı göstereceğim. Burada kek var, frambuaz, böyle tatlılar var. Bu truffle çok güzel çikolatalı. Ondan ara sıra yiyorum burada. Burada kekler var, barlar. Burada o küçük pastalar var, çok tatlı. Bunlar da tuzlu şeyler. Bu o yosunlu ekmek, tempeh ekmeğimiz var ve böyle seitan ekmeğimiz. Burada da muffin, kurabiyeler, böyle çikolatalı tatlılar. Bunlar çok güzel. Böyle kuru yemişli çikolatalı kalpler. Brownie ve bu bölüm komple glutensiz. Böyle. Ve son olarak burada böyle kurabiyelerimiz var. Ekmekleri hep dizdim. Bu ekmekler normal. Bu tarafı da ekşi maya. Bunları şimdi fırına koydum. Birazdan bunları da koyacağım. Ve burada da küçük ekmeklerimiz var. Ve şimdi 15 dakika teneffüsüm, aram var. Bir tane muz aldım, onu yiyeceğim. Ve böyle bir bar aldım proteinli. Teneffüsünüz varsa marketten her şeyi alıp yiyebilirsiniz. Yani o konuda çok rahatlar, serbestler. Her şeyi alabilirsin. Az kaldı. Bir saatim kaldı galiba. Bugün zaman o kadar çabuk geçti ki.
Çünkü iki kişiyiz bugün. İş arkadaşım sebze bölümünde. Ekmek bölümünde olan hem kasaya bakıyor hem rafları dolduruyor. O yüzden bugün biraz yoğunum. Normalde 3 kişi başlıyoruz. O zaman biri rafları dolduruyor, biri ekmek bölümünde, biri sebze bölümünde. Ama iki kişi olunca ben daha fazla şey yapmam gerekiyor. Ama iyi, yani zaman çabuk geçiyor. Her teneffüste böyle bir bar yiyorum. Bunlar 3 çeşit. Bir tanesi kakaolu, bir tanesi Hindistan cevizli. Bu da proteinli. Böyle. Dondurmaları unutmayın bugün. Onlardan 3-4 tane eve getiririm. Burada bal varmış. Bunu eve getireceğim galiba. Bunun tarihi geçmedi bu seneye kadar. Bazen böyle tarihi geçmeyen şeyleri de koyuyorlar buraya. Hani artık satmadığımız şeyleri. Evet, ondan alacağım bir tane. Daha aşağıda çekim yapmam galiba. Çünkü sadece ekmek kesip rafları dolduracağım ve bir saat sonra bitiyor zaten. Ama hoşuma gitti sizi böyle yanıma almak, yaptıklarımı anlatmak. Normalde böyle kısa kısa parçalar görüyordunuz bazen videolarda ama bu sefer gerçekten her şeyi anlattım. Evde bir saat sonra görüşmek üzere. Ve işten geldim arkadaşlar. Birazdan spora gideceğim. Ama önce bir acai smoothie kasesi hazırlayacağım kendime. Yulaf lapası yapacaktım çünkü uzun zaman yemedim. Ama hava çok sıcak ve yulaf lapası da sıcak. Canım böyle soğuk şeyler çekiyor. O yüzden acai smoothie kasesi hazırlayacağım. Yulaf sütü, acai, ham kakao tozu, donmuş mango parçaları ve bir tane muz. Bu arada yeni yüzük aldım. Bu şekilde. Diğerini de bu elime taktım. Granola bitti ya. Yoksa eklerdim onu. Ham kakao parçaları ekledim. Kenevir tohumu, ceviz ve fıstık ezmesi. Ve hazırlandım. Babamın hırkasını çaldım. İnşallah kızmaz. Zaten hep babamın, abimin hırkalarını, tişörtlerini çalıyorum. Su şişemi dolduracağım ve kahvemi hazırlayacağım. Sonra da doğru spora. Ve spordan geldim. Şimdi akşam yemeğimi hazırlayacağım. Akşam yemeğinde lavaş yiyeceğim. İçerisine tofu girecek. Böyle sünger gibi. Suyunu çıkarttım. Birazdan onu tavaya böyle ufalayacağım ve soya sosu, tatlı biber baharatı ekleyeceğim. Daha sonra kurutulmuş domates ezmesi, humus, avokado ve roka girecek içerisine. Ve annem burada esmer pirinç yaptı, o da girecek içerisine. Böyle bol malzemeli bir dürüm yapacağım kendime. Bu suya bağımlı olacağım hiç aklıma gelmezdi. Normal sade soda ama gerçekten bu biraz farklı. Yani sade sodalarda asit çok fazla oluyor ama bunda tam yani dengesini iyi şey yaptılar. Her gün böyle büyük bir şişe içiyorum.
Günaydın arkadaşlar. Sabah kahvemi içtim. Kahvaltımı yaptım. Şimdi bir paket geldi. Spor ayakkabısı aldım ve bir tişört aldım. Bayağı indirim vardı. Yani uyguna geldi. O yüzden aldım. ASOS'tan aldım bu arada. İlk önce tişörtü göstereyim size. Bakayım. Böyle beyaz bir tişört.
No man.
Sade Nike'tan. Şurada Nike yazıyor.
Oh, je moet gewoon aan de zijkant kijken.
Evet. Çok sade. Güzel. Şimdi ayakkabılara gelelim.
Ik heb vandaag maar even.
Aa, elbisem de gelmiş. Bu elbise yarın gelecek diye düşünüyordum ama bugün gelmiş. Neyse, bunu şimdi daha göstermeyeceğim size. Çünkü onu sonra göreceksiniz zaten. Aa, ayakkabılar bu şekilde. Bu model çok rahat Nike'tan. O yüzden aldım bunu. Böyle mor arkası, beyaz ve siyah. Bunlar gerçekten çok rahat. Daha önce bu model vardı bende. Böyle çorap gibi, sanki ayağınızda ayakkabı yok. O yüzden koşuda, sporda işte falan iyi olur diye düşündüm. Ama olur mu? Küçük görünüyor. 38,5 aldım çünkü şey dediler. Daha büyük almanız gerekiyor. Deneyeceğim şimdi. Ay güzeller ama. Ve giydim ayakkabıları. Tam oldular. Ve spordan geldim arkadaşlar. Banyomu yaptım. Şimdi kahvemi içiyorum. Birazdan hazırlanacağım. Çünkü saat 7'de iş arkadaşlarımla yemeğe gideceğiz. Organik Market bugün tam bir sene açıldı. Yani geçen sene bugün açıldı. Onu kutlayacağız hep birlikte. Böyle organik bir restoranta gideceğiz. Burgerci. Hep böyle vejetaryen burgerler var. Yani çok seçenek var. Menüye baktım. Öyle. Oraya gideceğiz saat 7'de. Yakın bir yer. Yani yürüme mesafe yaklaşık 15 dakika. Şimdi hazırlanmaya gidiyorum. Saat şu an 6. Yüzümde şey var. O yüzden bu kadar parlıyor. Weleyda'nın Skin Food'u o kadar güzel bir nemlendirici ki. Bu normali, bir de light'ı var. Bu biraz böyle Yağlı bırakıyor, onu fark ettim. O yüzden bir sonraki, yani yeni aldığımda light'ı alacağım. O daha hafif. Bu daha çok kışın için, yani gerçekten yüzünüz çok kuruysa o normalini kullanın. Ama gerçekten çok güzel. Ve hazırım arkadaşlar. Saçlarımı yine böyle alttan kıvırdım. Bu beyaz kazağı giydim. Bunu H&M'den almıştım. Ve bu çizgili lacivert, beyaz, siyah pantolonu giydim. Şimdi çantamı alayım, yüzüklerimi takayım. Sonra da çıkalım. Ve yemekten geldim arkadaşlar. Bayıldım oraya. Gerçekten çok güzeldi. Böyle küçük bir yerde, sahibi çok iyi. Köpek vardı orada bir tane, sahibinin köpeği. Öyle serbest köpekti yani, dolanıyordu orada. Yemek çok lezzetliydi, o burger. Bayağı oturduk bir 3-4 saat sohbet ettik. Şimdi eve geldim. Saat geç oldu bu arada ve yarın sabah yine işe gideceğim. Su sipariş verdim Getir'den çünkü bitmişti. Neyse burada videonun sonunu çekmeyeceğim. Yarını da çekerim. Sonra hafta sonu yayınlarım bu videoyu. Yarın görüşmek üzere. Günaydın arkadaşlar. Ay çok yorgunum. Neyse bugün de çalışayım. Yarın ve pazar günü boşum. Yani hafta sonu boşum. Ve yarın bayram, kurban bayramı. Neyse birazdan kahvemi içerim, biraz canlanırım. <laughs> Ve işten geldim arkadaşlar. İş yerinden bu zencefil takviyesini aldım. Ve glutensiz kurabiyeler. Kahvenin yanında güzel olur diye düşündüm. Bugün spora gideceğim mi onu düşünüyorum. Çünkü hava gerçekten çok sıcak ve biraz yorgunum. Galiba gitmeyeceğim bugün. Şimdi bir kahvaltı yapalım. Akşama Elif'le bir çarşıya gideceğiz. Elif saat 7'ye kadar çalışıyor. Ondan sonra dedi işte çarşıya gideceğim, geleceksin mi? Tamam dedim, kahve de içeriz. Ve kahvaltımı hazırladım. Bu sefer yoğurt yemeyeceğim. Evet, ben de şaşırdım. <laughs> Her gün yoğurt yiyorum normalde kahvaltı olarak. 2 dilim ekmek, üzerinde humus ve avokado var. Yanında da böyle yeşil bir smoothie içeceğim. İçerisinde neler var bakalım. Kivi, salatalık, elma, matcha ve tohumlar falan. Canım şu an aşırı şekilde dondurma çekiyor. Ve o canımın çektiği dondurma şu an buzlukta ama abimin. Dün onu sakladı, böyle her şeyin altına koydu bir köşeye. O yüzden yemeyeceğim. Belki akşam Elif'le birlikte yeriz. Evet, olabilir. Zaten Elif'le her dışarıya çıktığımızda dondurma yiyoruz. <laughs> Eskiden canım böyle dondurma çektiğinde hiç yemezdim. Kendimi çok kısıtlardım eskiden. Sadece dondurma değil, her şey. Yani canım pizza çektiğinde pizza yemezdim. Aç bıraktığım bile oldu kendimi. Gece yatağa aç girerdim. Yani çok kötü bir şey. Sakın öyle bir şey yapmayın.
Canınız bir şey çekiyorsa yiyin ama azar azar yiyin. Hani abartmadan yiyin. Canınız pizza çekiyorsa tüm pizzayı değil de 2-3 dilim yiyin. Zaten doymuş olacaksınız o 2-3 dilim sonra ama gözünüz doymuş olmayacak. Siz bedeninizi dinleyin, gözlerinizi değil. Ve kendinizi sakın ama sakın aç bırakmayın. Bakınız göstereyim size. Abim nasıl sakladı. Heh, orada. <laughs> Çok tatlı böyle küçük bir dondurma. Bunun büyüğü de var. Ama küçüğü de gerçekten çok tatlı, böyle bir kişilik. Belçika çikolatalı. Çok güzel. Hatta böyle küçük kaşığı da var. Bakayım. Evet. Neyse geri koyayım. <laughs> Ve kendime ikinci kahvemi yaptım. Burada bir tane elma dilimledim. Yanına fıstık ezmesi koydum azıcık. Ve bu glutensiz kurabiyelerden yiyeceğim. Ve çarşıdan geldik. Birkaç mağaza gezdik ve dondurma yedik sadece. Burada videonun sonunu çekeceğim. Şimdiden hepimizin bayramı mübarek olsun. Diğer videolarımda görüşmek üzere.